Evet arkadaşlar, finansal tabloların analizinin bir eğitim videosuyla yine birlikteyiz. Model şirketimiz Ege Gübre. Bu benim çok sevdiğim bir şirkettir. İzmir'de limanına kadar her yerini karış karış bilirim. Senelerden beri takip ettiğim bir hissedir. Ben bu hisseyi geçen sene fark etmiştim. Şimdi arkadaşlar varlıklarından inceleyelim. Ben de özel bir yeri olan şirkettir. İlk kez bakıyorum, bugün gelmiş ikinci çeyrek bilançosu. Daha önce bakıp videoya hazırlamadım. Şimdi siz merak ediyorum sonucunu birlikte göreceğiz. Evet. Ticari alacaklarda %25,5'luk bir artış söz konusu. Stoklarda %48,5'luk bir azalış. Toplam dönem varlıklarda da %41 bir artış görülüyor. Borçlar hanesine bakıyoruz. Kısa vadeli borçlar %28 oranında, uzun vadeli borçlarda %8 oranında bir artış göstermiş. Net borçlar ise %19,5 azalmış. Öz sermaye karlılığına bakıyoruz. Öz sermaye karlılığında bir miktar azalış görülmekte. Evet arkadaşlar, kar zarar tablosunu dikkatlice inceleyelim. <clears throat> Şimdi 2019-2020 ikinci çeyrek toplam değerinde baktığımızda şirkete ticari faaliyetlerden brüt kar artışı %43 oranında. Toplam brüt kar ise evet aynı. Evet arkadaşlar, pazarlama giderlerinde bir azalış ve esas faaliyetlerden diğer gelirlerde bir azalış söz konusu faaliyet giderlerinde. Faaliyet giderleri %49 bir artış göstermiş. Finansman giderleri ise %143'lük bir artış göstermiş.
Bu finansman giderleri önemli bir kalemdir arkadaşlar. Esas faaliyet karına baktığımızda %38'lik bir artış. Net dönem karına baktığımızda %101'lik bir artış görüyoruz. Çeyreksel bazda faiz vergi öncesi karı %43, yıllık bazda da %32'lik bir artış göstermiş. Şimdi arkadaşlar, sağ taraftaki kar zarar tablosu birinci çeyreğin hemen bitiminden ikinci çeyreğin bitimine kadar olan 3 aylık münferit tablo. Evet. Ticari faaliyetlerden brüt kar %28,5 artış göstermiş. Satışların maliyetinde de %15'lik bir artış söz konusu. Toplam brüt kar %28,5 artmış. Bakın, yıl genelinde %43, sadece 3 aylık dilimde %28,5 bir artış gözümüze çarpıyor arkadaşlar. Esas faaliyet karı %38 artmış. Bir yıllık totalin neredeyse yakalamış arkadaşlar. Finansman gelir gider öncesi kâra baktığımızda evet, onda da yıllık toplamı birinci çeyrek, ikinci çeyrek, birinci çeyrekten ikinci çeyrek arasında yakalamış gözüküyor arkadaşlar. Vergi öncesi karına bakıyoruz. Yıllık bazda %54, çeyreksel bazda 3 aylık dilimde %22,5 artış kaydetmiş. Net dönem karı yıllık bazda %101, çeyrek bazda %25,5. Yani 4'e bölersek evet, bu şekilde bu performans devam ederse gene bir %101'lik bize istikamet gösteriyor gelecek sene için. Faiz vergi öncesi karına bakıyoruz. Bakın, yıllık bazda %43 iken çeyreksel bazda %46 yükselmiş. Yıllığın yıllığında baktığımızda %32 Çeyreksel bazda baktığımızda %31,29 artış kaydetmiş. Nakit akım tablosuna bakıyoruz arkadaşlar. İşletme faaliyetinden nakit akışı %59 artarken yatırım faaliyetlerindeki nakit akışı %117 azalış göstermiş. Bu tam sürüm programda bu yatırım faaliyetlerini incelemek lazım. Ben bu eğitim videosundan sonra orada bu azalışın nedenlerini göreceğim. Serbest nakit akışında %45,5'luk bir artış mevcut. Net nakit değişimi %323,5'a tekamül ediyor. Dönem sonu nakiti %370 oranında artış göstermiş. DuPont analizine bakıyoruz arkadaşlar. Bakın, aktif karlılığı 2019'da %4'müş, 2020'de %8'e çıkmış. İki katı arkadaşlar. Öz kaynak karlılığına bakıyoruz. %10.21'miş. 2020'nin ikinci çeyreğinde %20,5. Bu da tam iki katına. Yani bir hisse boşu boşuna tavan olmuyor arkadaşlar. Ben Ege Gübre için söylüyorum. Diğer kağıtlar için söylemiyorum. Şu bilançoya istinaden konuşuyorum. Arkadaşlar, operasyonel performansa bakalım. Fiyat kazanç oranı 2.05 gösteriyor. Piyasa değerinin defter değerine oranı 3.82. Firma değerinin faiz vergi öncesi kâra oranı 3.97. Mükemmel bir operasyonel performans sergilediğini burada görüyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, marjlara bakalım. Efektif vergi oranı %101 azalış göstermiş. Bunun azalış yönünde, azalış bakiyesinde olması pozitif yönlüdür. Niye? Vergi borcu yok. Ödeyemediği, ödemekte zorlandığı birikmiş bir vergi borcu yok. Vergi külfeti yok üzerinde. Tıkır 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 vergilerini ödemiş ve azaltmış.
Brüt kar marjına bakıyoruz arkadaşlar. %10.4 artış göstermiş. Faaliyet kar marjına bakıyoruz. %7 artış göstermiş. Çeyreksel bazda FAVÖK marjına bakıyoruz. %11 artış göstermiş. Yıllık bazda FAVÖK marjı %2 artış göstermiş. Net kar marjı %55,5 artış göstermiş. Operasyonel karın satışlara oranı ise %7'ye tekamül ediyor artışta. Sermaye getirisine bakıyoruz arkadaşlar. Eksi 36,75'ten eksi 39,32'ye yükselmiş. Öz kaynak maliyeti de arkadaşlar şunun bir olması lazım. Evet, düzeltelim. Öz kaynak maliyeti de arkadaşlar 10,5'tan 14'e yükselmiş. Şimdi temettü ödeme oranı üzerinde olmadığı için, temettüyü ödediği için yeni temettü ödedi nakit yatırımcılarına. Fakat hala üzerinde dağıtılmamış 51 milyon liralık bir kar olduğu gözüküyor. Seneye gene hatırı sayılır bir temettü her zaman, yani her sene bu hatırı sayılır yatırımcısına nakit temettü öder arkadaşlar. Sermaye artırımına gitmez. 90'lı yıllardan bilirim, ödenmiş sermayesi 10 milyardır. Hala 10 milyardır. Hisse senedini çoğaltmaz. Sermaye artırımına gitmez. Sermaye artırımına gitmek yerine yatırımcısını özel kılar, özel şirkettir. Yatırımcısını da özel kılar. Takır takır eline nakit para verir arkadaşlar. Şimdi olması gereken fiyatına bakalım arkadaşlar. Şimdi ondan önce öz kaynak verimliliğine bir göz atalım. %63 oranında bir artış göstermiş. Fiyat kazanç oranı %69 oranında bir artış göstermiş. Şimdi bazı arkadaşlar fiyat kazanç oranını hala anlayamadıklarını söylüyorlar. Fiyat kazanç oranı ve piyasa değeri iki şekilde artış gösterir arkadaşlar. Bir, ya öz kaynak varlık artışından piyasa değeri yükselir bir şirketin Veya fiyat kazanç oranı öz varlık veya varlıkların artışından yükselir ya da hissenin olması gereken fiyatının çok üzerinde spekülatif bir fiyatla işlem görür. Piyasa değeri ve fiyat kazanç oranı o şekilde artar. Arkadaşlar, piyasa değerini de artıran burada fiyat kazanç oranı ve borsadaki işlem görmüş olduğu fiyattır. Şimdi nasıl anlayacağız borsada ederinin üzerinde mi işlem gördüğünden fiyat kazanç oranı, piyasa defter değeri artmış, yoksa varlıklarından, öz varlıklarından, öz kaynaklarından olan artıştan mı olduğunu? İşte onu öz kaynak verimliliğinden görüyoruz arkadaşlar. Öz kaynak verimliliği aynı zamanda bir şirketin yönetiminin karnesidir arkadaşlar. Bir şirketin yönetim kurulunun o şirketi nasıl yönettiğinin göstergesidir. Yani tepe yöneticilerinin aynı zamanda da öz kaynak verimliliği karnesini oluşturur. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, öz kaynak verimliliği %63 oranında bir artış göstermiş. Fiyat kazanç oranı %69 bir artış göstermiş. Birbirlerini teyit ediyorlar değil mi arkadaşlar? Evet.
Aslında geçen yıl Chicago'da hamile kalmıştım ama
3 aşağıya 5 yukarıya. Şimdi geliyoruz arkadaşlar.
sonra hiç gitmedim.
Hissenin fiyatı geçen sene
Zor zamanlar yaşadım, durumunda kaldım. Neyse, canım merak etme, başka zaman
açıklamış olduğu 6 aylık bilançosuna göre 72 lira olması gerekiyormuş.
Evet, açık merdiven daireleri için planları yeniden düzenledim.
Bu sene ise hissenin olması gereken fiyatı 145,5 lira.
Asistanım Chicago'da, söylerseniz size basılı bir dosya çıkarır. Tamam. Harika.
Hisse 104 lira. Şimdi birçok arkadaş işte 30 liradan kalktı kağıt, bir senede 104 liraya gitti. Hala daha kağıdın ucuz olduğunu görüyoruz. Ama bu kağıt geçen sene 35 liralardan 40 liralardan alınıp üzerine yatırılıp beklenebilirdi.
Aa, merhaba.
Bu fiyattan bana soracak olursanız işte 145 liraya işte %40'lık bir üzerinde hala eder var.
Aa, tamam, tamam, evet, merhaba, doğru. Evet. Merhaba, doğru. Nasılsın? Merhaba. Nasılsın?
Arkadaşlar %200 de gidebilir.
İyiyim, ya sen? İyiyim, teşekkür ederim. Evet.
Ama
Aa, hayır, şu an işte yeni bürosunu düzenliyor da.
ben bu kağıdı 35 liradan 40 liradan geçen seneden alınıp atılmasını bir iki arkadaşıma, dostuma, yakınıma söylemiştim.
Aa, elbiselediğin için teşekkür ederim. Çok hoştu. Ama bu konuyu Simon'la konuşmuşsunuzdur, değil mi? Evet, mesaj atmış olabilir.
Hatta şirketin
Aa, belki de umarım yanlış Aa, bir kilise yaptım.
Adını vermek istemiyorum.
Evet, yerel esnaf.
A grubu ikinci pazara atıldıydı bu şirket.
Mesela tesisatçılar, bahçıvanlar.
Ben bir dönem aldım bu kağıdı.
Aa, İyi. Ne kadar düşüncelisin. Teşekkür ederim.
Belli bir miktardan sattım.
Şey, Aa, işte burada.
Düşüşte tekrar almaya kalktığımda bir risk uyarısı geldi.
Evet. Ha, Nedir bu? Cam temizleyici. Evet.
Onu araştırdım.
Ne kadar çok camınız olduğunu İşte buyurun.
Aracı kurumlar işte KAP'ın göndermiş olduğu açıklamayı bana gönderdiler.
<laughs> Teşekkür ederim. Rica ederim. Çok naziksiniz. Teşekkür ederim. Her zaman için.
Okumakta üşendim.
Eviniz gerçekten çok Öyle mi?
Şirkete telefon açtım.
Ah.
Onların da haberi yok.
Yani mimariyi çok severim, çok güzel.
Sonradan öğrendim ki işte bu Yıldız 1, Yıldız 2, A1, A2 grubuna ödenmiş sermayelerine göre şirketleri değerlendirmişler.
O zaman içeri gelmek ister misin? Misafir birazdan gelir. Hadi içeri gel.
Bana göre bu Borsa İstanbul'un en tepe üst noktasında örnek şirket olarak birinci sırada, Yıldız Pazar'ın birinci sırasında yer almalı.
Evet. Tamam. Simon artık apartman paylaşamaz. Burası çamaşır odası ve aynı zamanda Daniels'ın odası.
Yani adam 10 milyar liralık sermaye.
<laughs> Burada bilgisayar dolap var.
Arkadaşlar bir limanı var bu şirketin.
Ve burası Simon'ın çalışma odası olacak.
Bu şirketin bir limanı var.
Yatak odası ya da öyle görünüyor.
Ayda 200 milyara kiralayamazsınız.
Yani öyle umuyorum. Ve da
Şirketin limanını ayda 200 milyara kiralayamazsınız. Adam Atatürk gibi. Az sermaye ile az zamanda çok büyük işler yapmış.
aa evet, eşyaları ayırıyorum.
Şimdi 10 milyar liralık sermaye diye siz bu şirketi cezalandırıyorsunuz. A2 gruba atıyorsunuz.
Hayır.
Ya borsada zaten düşük sermaye yüksek kârdır.
Buraya gelmedi ama sonra Simon'ın çocukluktan kalma bir manken forması var.
Borsada yatırımcıyı para kazandıracak olan.
Ve işte kapalı bir salyangoçlu forması ister misin?
Neyse arkadaşlar, oran analizlerine bakalım.
Çocuğunuz var mı?
Cari oranı 0.72'den 0.80'e yükselmiş.
Hayır. Hayır.
Likidite oranı 0.22'den 0.57'ye yükselmiş.
Şimdilik sadece köpek adı Bay Bojangles.
Bunlar ne yazık ki düşük.
Şu şapkası gibi.
Yani şu likidite oranı bir rekabet veya kriz anında şirketin zorda kalabileceğinin göstergesi arkadaşlar.
Şu eşyaları arkaya taşıyacağım. Şu anda bir şeyler bilemiyorum. Ve şu havuzu balıklarla doldurun. Noodles öyle de duruyor işte.
Fon kaynak kullanımına bakıyoruz.
Evet, hepsi bu kadar.
Evet, fonların %41 kısmı faaliyetlerinden elde edilmiş.
Hoşuma gitti. Çok güzel görünecek. Şimdiden çok güzel. Teşekkür ederim.
Büyümeye bakalım, satışlara bakalım arkadaşlar.
Benim gidip şuna bir bakmam gerek.
Evet, reel satışlar %4 artış göstermiş.
Dolapta bir sürü yiyecek var. Aslında pek iyi bir aşçı sayılmam ama misafirler olursa yiyecekleri hemen getiririm.
İhracat sıkıntısı Ege Gübre'de de karşımıza çıkıyor.
Ben köpek vermek istemem. Boş ver.
2019'da 8.637 milyonluk bir ihracat söz konusuyken
Merhaba Penny. İster inan ister inanma ama yemek yapıyoruz. Ve bir konuğumuz var.
yarıdan da fazla düşmüş.
Arabayı.
2020 yılında 3,845 milyona düşmüş.
Ya biliyor musun?
Bu da ne yazık ki Türkiye'nin önündeki duran handikaplardan bir tanesi arkadaşlar.
Sürekli okuldaki eğitim arkadaşlarım düşünürdü, sürekli sürekli alıyorlar, neredeler?
Döviz açığımızı, ihracatımız düştüğü için döviz açığımız maalesef bu yönde gelişiyor.
Ama hep Simon. Hayatta bir yerlere gelmişler benim olacağını biliyorum ya. Öyle olmuyor. Kesinlikle olmuyor. Başarmışsınız.
Peki arkadaşlar, hayırlı yatırımlar, zararsız kayıplar.
Eminim çok büyük Teşekkür ederim.
Bir başka eğitim videomuzda görüşmek üzere.
Biraz daha ister misin?